Teknoloji beraberinde birçok problemi de getirdi. Siber suçlar, siber zorbalıklar ve daha fazlası. Ancak bizlere büyük bir fırsat tanıdığını da unutuyoruz. Bazen bir video kaydı olmadan kimsenin size inanmayacağı şeyler görebilirsiniz. Bir maymunun köprü ipinin üstünde yürüdüğünü veya bir tatlı su kaplumbağasının yetişkin aslanlara doğru sokulduğunu söyleseydiniz size inanırlar mıydı? Ama bunlar eski günlerde kaldı ve artık her an video çekebiliyoruz. Mesela bir balığın yüzüne oturarak seyahat eden bir kurbağa gibi. İşte karşınızda kamera kaydı olmasa inanmayacağınız milyonda bir gerçekleşen olaylar. Hazırsanız hadi başlayalım. Bir bebeğin yanına tehlikeli bir hayvan yaklaşmamalıdır. Hele ki bir kobra yılanı. Belli ki bu bebeğin ailesi bu kuralı pek hatırlayamamış. Çünkü bu bebeğin etrafını tam 4 kobra sarmış. Yine de huzurlu bir şekilde uyuyan bebeğin videosu üzerinde oynanmış bir video gibi dursa da bu video tamamıyla gerçek. Kobralar köşeye sıkışmadıkça veya yumurtalarını korumak zorunda kalmadıkça ısırma yolunu seçmezler. Bu kobralar da bebeğin onların yumurtası olduğunu düşünmüş olabilirler. Çünkü bu zehirli canlıların ufak bir bebeği böyle korumalarının başka bir açıklaması yok. Kartallar acımasız hayvanlardır. Belki de bu yüzden Amerika'nın simgesi. Ama yine de bir kartalın özellikle bu kadar zalim olduğunu görmemişsinizdir. Geyik her ne kadar kaçmaya çalışsa da kartal derisine pençelerini geçirmiş durumda. Kartaldan büyük olsa da daha hızlı olmadığı kesin. Kartallar genellikle tavşan gibi küçük boyutlu memelileri yemeyi tercih ederler. Ancak bu kadar büyük bir avın peşinden koşan bir kartalı görmek oldukça etkileyici. Kartal en azından birkaç gün ne avlayacağım diye düşünmemiştir. İnanması biraz zor gelse de bu gördüğünüz atlar yerli Amerikan geleneklerinden bir ritüel haline gelmiş. Her Temmuz'da bu yabani atlar yolu kullanarak doğaya doğru bir yolculuğa çıkıyorlar. Bu tabi buzdağının görünen yüzü. Bölgede atlarla yapılan danslarla, rodeo mücadeleleriyle ve atların geçişinde toplanan insanlarla görünen o ki harika bir gelenek haline gelmiş. Dahil olmak için harika bir ritüel. Yabani yaşam fotoğrafçıları birçok tuhaf şey görmüşlerdir. Ama bir balığın yüzüne oturarak seyahat eden bir kurbağaya rastlamak herkese nasip olmaz. İsveç'te bir botanik bahçeyi ziyaret eden fotoğrafçı David Jenkins tam olarak böyle bir manzarayla karşılaştı. Kurbağa balığın yüzüne öyle bir yerleşmiş ki rahatının yerinde olduğu çok belli. Botanik bahçe çalışanlarının söylediğine göre kurbağadan dolayı önünü göremeyen balık diğer balıklara da çarpıyormuş. Sebebi ise kurbağaların yumurta bırakma dönemlerinde dişisiyle böyle bir fiziksel bağ kurmak istemesi. Fakat bu kurbağa uygun bir dişi bulamayınca görünen o ki balık da çareyi aramış. Kimse balığa ikinci tercih olduğunu söylemesin. Sonuçta üzülebilir. Primatların evrimlerinin en büyük parçası iki ayak üstünde yürüyebilmeleridir. Bu primat bu özelliğinden çok memnun olmuş ki bunun tadını biraz fazla çıkarmak istemiş. Primatların bir nevi palyaçosu olarak anılan gibbogillerin türünden bu maymunun şu hareketlerine bir bakın. Sanki altında onu yakalayacak bir güvenlik önlemi varmış gibi rahatlıkla bir sağa bir sola sallanarak köprünün iplerinin üzerinden geçebiliyor. Neyse ki acil durumda kullanabileceği iki uzun kolunun olması bir facianın önüne geçiyor.
Aslanların ormanın kralı unvanına sahip olmalarının bir sebebi var. Kimse onlarla uğraşmak istemez. Hele ki aslanların onda biri boyutlarında bir canlıysa. Tabi bu tatlı su kurbağası hariç diyebiliriz. Her gün susuzluklarını gidermek için bu su birikintisine gelen aslanlar orada yaşayan başka biriyle karşılaştılar. Evi o sulak alan olan kaplumbağa belli ki o gün misafir ağırlamak istemiyordu. Belki de kaplumbağalar çok bencildir. Bunu bilemeyiz. Aslanlar her suya yönelişinde onları engelleyen kaplumbağa kelimenin tam anlamıyla aslanları oradan kovalıyor. Köpekler kedilerin, kedilerse farelerin peşinden koşarlar. Doğanın değişmeyen bu kuralını herkes bilir. Fakat bu köpek biraz klişelerin dışına çıkarak büyük bir cesaret örneği göstermiş. Kedilerle uğraşmayı belli ki çok seven köpek herhangi bir kedi yerine büyük kedilerle yüzleşmeyi tercih etmiş. Aslanlara havlayarak onları tehdit eden köpek bir nevi aslanları kavgaya çağırıyor. İlginç olansa aslanların köpeğe bir müdahalede bulunmaması. Belli ki karınlarını çoktan doyurmuş olan aslanlar bu şaşkın köpekle uğraşmama kararı almışlar. Köpeğin sahibi kimse umarım onu uyarır. Çünkü aslanlar bir sonrakinde bu kadar sakin olmayabilir. Yabani hayvanları insanların yaşadığı yerlerde görmek her zaman gariptir. Genellikle bizim modern yapılarımızı çözemezler. Ancak bu deve kuşu o yola çıktığında ne yapması gerektiğini biliyordu. Yarış esnasını kayda alan bisikletçiler gülmekten neredeyse bisikletlerinden düşüyorlardı. Normalde deve kuşları çok da nazik hayvanlar değillerdir. Ama bu deve kuşu bisikletçilerle ufak bir yarıştan sonra yollarına devam etmeleri için müsaade ediyor. Bu garip videodaysa bu avcı elleriyle kuşu çok rahat yakalayabiliyor. Dünyada birçok orada bulunmak istemeyeceğimiz doğa olayı gerçekleşiyor. Örneğin bu görüntüye bakalım. Küresel ısınmadan ötürü buzulların erimesine ve ayrılmasına artık alıştık. Fakat eridiklerinde ve koptuklarında yanlarında sadece sel sularını değil, çamur birikintisini de getiriyorlar. Önlerine kattığı her şeyi götürebilen bu çamur seli çok daha yıkıcı olabiliyor. Pakistan'daki Gilgit Vadisi'nde kaydedilen bu görüntü yıkıma bir örnek olabilir. Tropikal adalar içinde barındırdığı vahşi doğasının güzelliğiyle tam anlamıyla birer cennet parçasıdır. Galapagos adalarında çok farklı bir martı türü ikamet ediyor. Bu kutup martıları küçük balıkları avlamayı çok severler. Fakat bu avlanmanın şekli hepimizi hayrete sokuyor. Yaklaşık 100 kadar kuş aynı anda suya dalarak gözden kayboluyorlar ve kısa süre sonra su üstüne çıkıyorlar. Adeta bir sihir numarası gibi. Aynı gün iki kez yıldırım tarafından çarpılma ihtimali bir köpek balığı tarafından yenme ihtimalinden daha fazladır. Fakat bir katil balina tarafından kovalanmak hepsinden daha fazla ihtimale sahip. Belli ki bu motorlu teknedekiler çok kötü şansa sahiplermiş. Katil balinalar çok fazla enerji gerektiği için suyun üstünde çok fazla zıplamazlar. Ama bazen sırf eğlencesine bunu yapabilirler. Fakat yine de endişelenmeye gerek yok. Çünkü insanlara saldırmayı pek tercih etmeyen balinalar sadece biraz oynamak için orada bulunuyorlar. Bu da kaydetmek için harika bir video fırsatı yaratıyor. Köstebeklerin pek de insan canlısı hayvanlar olduğunu söyleyemeyiz. Bu sebeple sürekli çukurlar kazarlar ve orada insanlardan uzak bir hayat yaşarlar. Bu köstebekse yakalandığında yaşlı bir teyze gibi bağırmadan duramıyor.
Bunu tehlikede olduklarını düşündükleri zaman yapıyorlar. Diğer dostlarına seslerini duyurmaları için seçtikleri bir yöntem. Birçok insan ufak örümceklerden korkar. Fakat bu kadının böceklerle arası olması gerekenden çok daha iyi. Bu Malayan orman perisi türünden böcek dünyadaki en büyük böcek türlerinden birisi. Hatta değnek çekirgeleri arasında en büyüğü. Vücudunun renkleri sayesinde doğa içinde çok iyi kamufle olabilen Malayan orman perisi avcı hayvanlardan da saklanabiliyor. Daha garibi ise yumurtalarının ufak birer çikolatalı sürpriz yumurtalara benzemesi. Ayrıca yumurtalarının her zaman nemli kalması da gerekiyor. Animasyon filmlerinde biraz bilgi sahibi olduğumuz bu böceklerin gerçek görüntüleri çok daha ilginç. Bu çekirge arabanın antenine takılmış ve hayatının serüvenini yaşıyor. Her dişi aslan avlanmada iyi olmayabilir. Birkaçı tam da bu aslan gibi işleri berbat edebiliyor. Açık hedef olan ceylanı rahatlıkla avlayabileceğini düşünen dişi aslan sakin bir şekilde doğru hamleyi yapan ceylan karşısında biraz fazla acele ediyor. Belli ki ceylanın şansı yaver gitmiş. Bazen hayvanlar da onları ziyarete gelen insanlar yüzünden yorgun düşebilirler. Özellikle safari parklarındaki aslanlar yorulduğu zamanlar huysuz ve sinirli olabiliyorlar. Kalabalık ve sesli bir gezi otobüsü artık bıkmış olan aslanların yanından geçiyor. Bu sebeple dişi aslan ziyaretçilerin üstüne atlamak gibi bir plan yapmaya başlıyor. Fakat hiç fizik dersi almamış olan aslan haliyle aradaki boşluğu iyi hesaplayamıyor. Kartallar keskin gözleriyle çok uzağa görebilen hayvanlardır. Gözlerini bir ava diktiklerinde tek amaçları onu yuvasına götürmek olur. Ama bu sefer olaylar biraz değişiyor. Kartal karşısındaki tavşanın bir kung fu ustası olduğundan habersiz. Aşağı doğru süzülen kartal harika zamanlamalı sıçrayış yapan tavşan karşısında çaresiz kalıyor. Her şey o kadar hızlı oluyor ki kameraya yakalanmamış olsa gözlerimizin bu anı yakalaması çok zor olurdu. Konu büyük kediler olduğunda aslanlar ve kaplanlar tüm spot ışıkları üzerlerine çekerler. Ancak vaşakları da unutmamamız gerekiyor. İlginç yetenekleri olan vaşaklardan birini kaydeden bu kişi kıyıya atlayan vaşağı yakalıyor. Çevikliği ve denge becerisiyle göz dolduran vaşaklar kendinden 8 kat büyük canlıları bile kendilerine yem edebiliyorlar. Yani bu kaydın uzaktan yapılması kaydeden kişi için çok iyi olmuş. Güney Asya tropikal yağmurları ve tsunamileri ile bilinir. Peki deniz hortumuna ne demeli? Dev deniz hortumu Malezya kıyılarında şehri tehdit ediyor. Söylentilere göre hortum devasa gökdelene yaklaşıp kaybolana kadar tam 5 dakika boyunca kıyı kesimlerinde kalmış. O gökdelendeki insanlar için en şanslı gün o gün değilse başka hangi gün olabilir ki? Bu koyun aynı çukura arka arkaya iki kez düşüyor. Yardımseverler koyunun çok dar bir yere sıkışıp kaldığını görünce hemen müdahale etmek istiyorlar. Tahmin edileceği gibi korkan koyun kurtulur kurtulmaz hemen kaçmak istiyor ama tekrar çukura denk geleceğini hesaplayamıyor. Belli ki tekrardan kurtulması gerekiyor. Bu koyunun evine varıp varamadığı hala bir muamma. Tabii ki maymunların da havuz keyfi yapmaya hakkı var.
Şimdi de pamuk şeker yeme yarışmasında kazananı görüyoruz. Bir pamuk şekerin nasıl yenilmesi gerektiğini öğrenmek istiyorsanız öğretmeninizi buldunuz. Zarif bir şekilde bekleyen kadın bir anda yırtıcı yeteneklerini kullanmaya başlayarak saniyeler içerisinde pamuk şekeri ortadan kaldırıyor. Sonrasında ise sanki bir şey olmamış gibi devam ediyor. 5 Temmuz 2019'da bir YouTuber makyaj videosu çekerken depreme denk geldi. Fakat denk geldiği depremin şiddeti o kadar büyüktü ki ortada ne makyaj kaldı ne de sağlam bir ev eşyası. Tam da ruj sürdüğü esnada başlayan depremle yanağına joker makyajı çizen YouTuber birkaç saniye süren deprem sırasında çok korktu ama neyse ki yaralanmadan atlatabildi. Sörf dünyadaki en heyecanlı ve adrenalin dolu spor dallarından biridir. Fakat tehlike seviyesi dalgalar gereğinden fazla yükselince ya da bir köpek balığı tarafından saldırıya uğrayınca değişkenlik gösterebiliyor. 2015'teki Dünya Sörf Şampiyonası'nda profesyonel sörfçü Güney Afrika'daki Jeffreys Körfezi'nde sakince takılıyordu. Aniden sörf tahtasında bir şey hissetti. Etrafına baktığında bir köpek balığı tarafından saldırıya uğradığını fark etti. Neyse ki can kurtaran ekibinin müdahalesiyle sporcu kurtulabildi. 2 yıl sonra aynı turnuvada benzer bir olay gerçekleşti. Bu artık bu sporcu için emekli olmaya bir işaret oldu bence. Dünyada veya etrafımızda fazla rekabetçi olan insanlar olabiliyor. Kazanma yolunda önlerindeki engel ne olursa olsun yıkmak istiyorlar. Masa tenisi turnuvasında raketini kaybeden bu kadın yarışmadan kopmak istemiyor. Oyuna topa kafasıyla karşılık vererek devam ediyor. Kabul etmek lazım. Bu konuda çok başarılı. Bu görüntüde kangal köpeği kaplanı yerle bir ediyor. Kangal kaplanın üzerinde öyle bir baskı kurmuş ki gelen darbelere rağmen kaplan karşılık vermek bile istemiyor. Gücünü aslanlarda denemek isterken hayal kırıklığına uğrayan kangal aslan ağzından eti alıp yerken onu izlemek zorunda kalıyor. Bu yüzden daha dişine göre olan rakibi kaplana yönelmek akıllıca bir tercih diyebiliriz. Horozlar normalde kümeslerinin koruyucularıdırlar. Fakat bu görüntüde horozun aksi bir kazla başı dertte. Kazların çok agresif hayvanlar olduğu çoğu kişi tarafından bilinir. Burada da kaz horozu o kadar fena kıstırıyor ki kaçmak için fırsat yakalayan horoz canını kurtarmak için hemen oradan uzaklaşıyor. Kim bize internetin korkak horoz videosu vereceğini söyleyebilirdi ki? Videolar arasında en beğendiğiniz veyahut da sizin başınıza böyle ilginç bir şey geldiyse yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer içeriklerden haberdar olmak içinse abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.